Depremde yaşamını kaybeden bütün canlarımıza rahmet diliyorum. Buradan saygıyla anıyorum onları ve yaralılara acil şifalar diliyorum. Ben de depremin olduğu ilk saatlerde yola koyulanlardanım. Çünkü benim ailemin yaşadığı mahallede şu an beş ev ayakta ve tamamı yıkılmış durumda. Şu an ne bir komşumuz kaldı, ne bir yakınımız kaldı doğru dürüst. Ve ben burada bugünden itibaren A K P ya da M H P sıralarından çıkıp burada depremin yaralarını sardık demeye hiç kimsenin sakın ve sakın bu cüreti burada göstermesin. Siz yara sarmadınız. Depremin ilk saatlerinden itibaren ben oradaydım. Bazı bölgelere iki gün, bazı bölgelere üç gün boyunca devlet yoktu, yoktu, yoktu.
Sayın milletvekilleri.
Yoktunuz. Hiçbiriniz yoktunuz. Ailesini kaybetmiş olan hangi siyasi partiden olursa olsun başım gözüm üstüne aynı acıyı yaşadık. Herkese başsağlığı diliyorum.
Sayın milletvekilleri, sükunet içinde dinleyelim lütfen.
Ama giderken radyo, radyoda dinledim. Milli Savunma Bakanı askerimizle enkaz kaldırma çalışmalarındayız dedi. Bir tane asker yoktu. Çatlamış yolları mandalina sandıklarıyla yurttaş yurttaş trafik polisliği yaptı adeta. Enkazdan insanlar içeride sesleri duyuyorduk. Kurtarın bizi diyen sesleri. Dışarıda ailelerin çığlığına ortak olduk. Geliyoruz biraz dayanın diye. Önlüklü afatçılar geldi. Elinde bir kürek bir kazma yoktu. Küreği benden istediler. Kepçeyi Samandağ Cumhuriyet Mahallesi'nde ben buldum. Küreği ben verdim onlara. Ağlayan afatçıya tanık oldum. Elimiz kolumuz böyle gönderildik. Yurt dışından gelecek ekiplerin ekipmanını kullanacağız demişler onlara. Oysa yurt dışından gelen ekiplerin Adana Havalimanı'nda nasıl bekletildiğine de ben tanığım. Oradan oraya nasıl havale ettirilmesi gerektiğine, AFAD'la olan protokollerinin karşılığının verilmediğine canlı tanık benim. Burada çıkıp kimse hikaye anlatmasın. Kimse hikaye anlatmasın. Kızılay utanç verici bir şey ya. Yüzü olan Kızılay'ın yüzüne tükürür ya. Kızılay çadır sattı, kan sattı, konserve sattı. Biz ise yana yana çadır aradık, yana yana. Su aradık, yemek aradık akrabalarımıza, ailelerimize, komşularımıza vermek için. Gidin bakın. Bugün Cumhurbaşkanı, İçişleri Bakanı, Milli Savunma Bakanı açıklama üstüne açıklama yapıyorlar. Gidin herhangi bir deprem bölgesine.
Normal yurttaşı önceden planladığınız değil, gerçek yurttaşla gidin konuşun. Defolun gidin diyecekler size. Gelmeyin diyecekler. Yoktunuz diyecekler size. Demeye de devam edecekler. Çünkü devlet, üç hafta bıraktık geride bu depremi. Devlet hala yok. Bakın,
Sayın milletvekilleri,
bugün depremzedenin bizim bir görevimiz de bu parlamentoda depremzedelerin taleplerini burada kararlaştırarak onların yaralarını sarmaktır. Depremzede hala çadırsız, hala kuru gıdaya muhtaç, hala hijyen malzemesine muhtaç ve toplumsal dayanışma ağları bunları hala karşılamaya çalışıyor. Şimdi ise toplumsal dayanışma ağlarına operasyon üzerine operasyon çekmeye çalışıyorsunuz. Utancın daniskası. Bakın bir tane depremzede ne dedi biliyor musunuz? Ne dedi? Bugün dedi bir utanç müzesi kurmalıyız. Bir depremzede hayatta tanımadığım ve bu utanç müzesine A K P iktidarının yandaşlarının fotoğraflarını sergileyeceğiz. Yüzyılın utancıdır bu. Bu yüzyılın utancıyla yaşayacaksınız. Bu yüzyılın utancıyla bu iktidardan alaşağı edileceksiniz. Bunu böyle bilin. Acımız çok derin, yaramız çok derin. Kentlerimiz yıkıldı. Hala kentlerimiz üzerinde nasıl ticaret yaparız, çadırla nasıl ticaret yaparız diyen içi bomboş AFAD, bomboş Kızılay'la karşı karşıyayız. Bu kürsüden çıkıp asla konuşma hakkına sahip değilsiniz. Bu iktidar derhal istifa etmelidir. Bir dakika bile burada kalamazsınız. Bu iktidar derhal istifa etmelidir. Ve, ve bundan sonra
tamamlayalım lütfen.
ve bundan sonraki süreçte bu parlamentonun en temel görevi depremzedelerin yaralarını nasıl saracağız? Depremzede evi yıkılmış, ev, ertesi gün ne olacağını bilmiyor. Nasıl bir sabaha uyanacağını bilmiyor. Burada bizim hep birlikte meslek odaları, kitle örgütleri, depremzedelerle birlikte yeniden kentlerimizi nasıl inşa edebileceğimizi konuşmak zorundayız. Beşli çeteyle, tüccarlarla değil, çadır satanlarla değil, gerçekten kamusal anlayışla bizim buna çözüm üretmemiz lazım. Bugün depremzede bunları bekliyor. Evim yıkıldı, ne olacak? Yerine kim ne inşa edecek? Ne karşılığında bu evler bize verilecek? Göç mü ettirileceğiz? Bütün bu soruların yanıtlanması gerekiyor. Yanıtlaması gereken de bu parlamentodur.